Arkadaşlar hepinize merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere araç kumanda piliniz biterse ya da araç kumandanız işlev görmezse, pil olduğu halde görmezse ne yapacağınızı anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar araç kumanda pilinizin bittiği ne şekilde anlaşılır onu söyleyelim. Şimdi kapılarınızda olağanüstü sesler varsa arkadaşlar, kapı kilitleriniz çalışmıyorsa, bastığınız halde kapı kilitleriniz çalışmıyorsa arkadaşlar veya kapı kilitleri çok yavaş açılıp kapanıyorsa, hırsızlık alarmınız zamansız olarak devreye giriyorsa arkadaşlar, bu kumanda pilinizin bittiği anlamına gelebilir arkadaşlar. Şimdi önümde birkaç çeşit kumanda var arkadaşlar. Araç kumandası var. Heresinin şeyi farklı, yapısı farklı. Şimdi bunlardan arkadaşlar bir tanesini öncelikle pilini ne şekilde değiştireceğinizi ya da pilin dışında bir sorunu varsa ne şekilde çözebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi önümde bir miktar alüminyum folyo var. Bir tane de normal tablet var. İlaç tablet var. Eğer folyo bulamazsanız arkadaşlar tabletle ne şekilde yapacağınızı göstereceğim. Evet, öncelikle şey gösterelim arkadaşlar. Pil değişimini gösterelim. Bakın bütün araçlarda bazılarında vidalı var. Bazılarında vidalı, bazılarında geçirmeli. Bu anahtarımız geçirmeli arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyorum arkadaşlar? Şuradaki tuşa basmak suretiyle öncelikle yedek anahtarını çıkarıyorum. Yedek anahtarını çıkardıktan sonra şuradan arasına tornavidayı sokmak suretiyle tornavidamızı değiştirelim. Arkadaşlar içine şöyle tornavidayı sokmak suretiyle açmaya çalışıyorum. Evet. Biraz daha zorlamaya çalışıyorum. Evet. Açılmadığı için arkadaşlar şöyle hafif hafif yapmak suretiyle arkadaşlar açılacaktır. Bakın görüyorsunuz. Biraz da şuraya sokuyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi açtık kumandamızı. İçinde bir tane devre var arkadaşlar. Bir devremiz var. Genelde arkadaşlar eğer kumandanız arızalıysa genelde şu plakaların baskı plakasını devre siliciler var. Devre temizleyiciler var arkadaşlar. Bunları devre siliciyle üstüne püskürtüp peçete ya da pamukla silerseniz arkadaşlar, temiz bezle silerseniz sorun giderilmiş olacaktır. Ya da özellikle pil bölgesinin olduğu yerde de bazen oksitlenmeler olur arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu temiz. Pilimizi değiştirecek olursak arkadaşlar direkt ben şuradan bakın gösteriyorum.
Pilimizi yatağından çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu pil arkadaşlar gördüğünüz gibi CR2032 pil 3 volt. Bunun iki türü var. Bu kalın olan, bir de bunun ince olanı var arkadaşlar. Mümkün olduğu müddetçe kumanda üzerinde hangi pil çıktıysa arkadaşlar onu kullanmaktan fayda var. Evet, tekrar aynı şekilde yeni pilimizi alıp biz sadece şu an size göstermeye çalışıyoruz. Artı yazıyor. Bakın artıyı görüyorsunuz. Biraz da yakında çekelim görünsün. Artının olduğu taraf arkadaşlar şöyle ince tarafa rast gelecek. Şu şekilde arkadaşlar içine bastırmak suretiyle şöyle koyuyorum. Evet, içindeki şu şeyi bastırmak suretiyle arkadaşlar yuvasını oturtuyoruz. Bakın bu şekilde yeni pilinizi değiştirebilirsiniz. Şimdi genelde arızayı nereden yapıyor arkadaşlar? Genelde arızayı bir baskı devresinde yapıyor. İkincisi de arkadaşlar şuradaki tuşlardan yapıyor. Bakın şuradaki tuşlara bakın detaylı. Bu metal arkadaşlar. Buradaki parçalar metal. Şu tuşlar, yani öbür tarafta göstereyim ben size. Bakın şu tuşları görüyorsunuz. Açma, kapama, bagaj, alarm. Şu tuşlar arkadaşlar eğer özelliğini kaybetmişse kumandanız yine çalışmayacaktır. Pilini değiştirseniz de yine çalıştırmayacaktır. Bu tür durumlarda arkadaşlar biz size direktmen normal piyasada bulunan gösteriyorum şimdi ne şekilde yapacağız arkadaşlar. Alüminyum folyodan bir parça kesiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz alüminyum folyo arkadaşlar. Buradan küçük bir miktar kesin. Şöyle şu noktalara bakın arkadaşlar. Şöyle parçayı görüyorsunuz. Şu kadar büyüklükteki bir parçayla şu parçayı şu tuşlar yerine yapıştırıcıyla yapıştırıp yapıştırıcıyla şu parçayı yerine yapıştırırsanız arkadaşlar kumandanızın çalıştığını göreceksiniz. Alüminyum folyoyu bulamamanız durumunda, çevrenizde alüminyum folyo bulamıyorsunuz arkadaşlar, normal ilaç tabletlerin üstündeki alüminyum folyoyu da kullanabilirsiniz. Bu da aynı mantığa göre çalışır arkadaşlar. Bu da aynı bildiğiniz iletken bir malzeme arkadaşlar. Bunu da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle bu tableti bunun için koydum buraya. Bunları yaptığınız müddetçe arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle kumandanız çalışacaktır. Bir devreyi temizleyeceğiz. Devreyi temizleyeceğiz. Devrenin içerisinde bir oksit olup olmadığını bakacağız çıplak gözle. Şuraları güzel bir şekilde sileceğiz arkadaşlar. Tiner de olur. Tiner de silmeyi tinerle de yapabilirsiniz. Sonrasında da şu tuşlar, eğer düşmüş tuş varsa yerine küçük bir parça alüminyum folyo kullanmak suretiyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ben tekrar şeyi toparlıyorum arkadaşlar. Kumandamı topluyorum. Evet, devremi yerine oturtuyorum.
Bakın siz de görüyorsunuz. Biraz ince oturtmaya çalışıyorum. Evet, desteklerini alıyorum. Evet, bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Normal kapağını alıp üstüne yerleştiriyorum. Bakın şurada çıt sesi geliyor. Evet, sesi duyduk. Anahtarımızı takıyoruz arkadaşlar yerine. Evet, bu şekilde arkadaşlar kumandanız çok rahat bir şekilde, bakın sesi siz de duyuyorsunuz. Çok rahat bir şekilde kumandanız çalışacaktır arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.